Bu adam benim ölüme sebep olacak. Hele şükür. Oh.
Allah! Yandım, yandım, bu otelde yatılmaz. Vazgeçtim, vazgeçtim ben.
Zühtü niye keyifsizsin?
Birini arıyorum. Kırbaçlanacak. Bir türlü bulamıyorum. Kaçıyor, saklanıyor.
Kolay. Üstüne üstüne git, huylandır.
Nasıl?
Tedirgin et, ortaya çıkar. Anlıyorsun değil mi?
Ha, hayır.
Saldır, ortalığa ilan et.
Gazeteye ilan mı vereyim?
Yo, duysun, yakınlarında bağır. Hakkında laflar et. Çıkar o zaman ortalığa.
Benim aradığım adam çık ortaya! Neredesin benim aradığım adam?
Olamaz. Lodos mu?
Kimi arıyorsun abi?
Sus ulan! Beladır, tanırım onu.
Sana ne benim aradığım adamdan? O kendini bilir. Lodos'um ben, Lodos!
Eyvah! Lodos beni mahvedecek.
Kim ulan abimizi uğraştıran adam? Kimi arıyorsa çıksın ortaya! Hepimizi vuracak yoksa! Çıksın ortaya!
Neredesin? Ruhsuz neredesin? Elma dersem çık, armut dersem çıkma! Elma! He? He? Demek öyle. Eseceğim, fena eseceğim. Tekrar geleceğim. Poyraz'dan geleceğim.
Alenen konuşmuş ha? Kumarhanede mi bağırmış?
Evet, lakabı da Lodos'muş.
Lodos mu? Garip bir durum. Bir de bu çıktı başımıza.
Belki de Haydar'ın bulduğu adamdır.
Her kimse. Yepyeni bir taktik uyguluyorlar bize.
İşte gene ben geldim.
Evet! Beni tanıdınız artık. Aynı adam, aynı elbise, aynı kostüm, aynı tabanca. Ben babama anlamam. Adamı amca yaparım, dayı yaparım, teyze yaparım, hala yaparım.
Yaparsın abi, yaparsın ama Allah'ıma ruhsuz yok burada abi. Yok abi. Evet.
Konuşma lan! O zaman ben niye geldim? Ha, kaçıracağım. Fena kaçıracağım. Lodos esecek. Fena esecek. Haber salın. Kaçıracağım. Tamam mı? O da altına kaçıracak. Heh, altına. Altına. Kafalar. Ben çıkmadan kafalar çıkmaz. Atarsam dik gelir.
Ne yapmak istiyor? Ne yapmak istiyor? Neyi kaçıracak? Selma'yı. Kızımı kaçıracak herhalde. Bana hemen birini bul. Sağlam yürekli, tanınmayan birini. Kızımı koruması için.
Baş üstüne.
Ulan Lodos musun, Poyraz mısın? Ben sana gösteririm.